Sual. Kur'an-ı Kerim'de geçen, Müslümanların vasıflarından bazıları nelerdir? Cevap. Araf suresinin 31. Ayetinde mealen, Allah mallarını israf edenleri sevmez buyurulmuştur. Araf suresinin 56. Ayetinde mealen, bozgunculuk yapmayın buyurulmuştur. Tevbe suresinin 7. Ayetinde mealen, Allah, sözleşmeleri bozmaktan sakınanları sever, buyurulmuştur. İbrahim Suresinin 26. Ayetinde mealen, küfre sebep olan çirkin söz söylemeyiniz, çirkin kelam, rüzgarın yerden kopardığı, kökü olmayan çirkin bir ağaca benzer, buyurulmuştur. Nahel Suresi 90. Ayetinde mealen, Allah, adaleti, iyilik yapmayı, akrabaya bakmayı emir eder hayasızlığı, fenalığı ve haddini aşmağı men eder. Ayeti kelimedeki ihsan, tasavvuf demektir. Allahü Teala'ya, görür gibi ibadet etmektir, buyurulmuştur. İsra suresinin 23 ila 24. Ayetlerinde, ve ahkâf 15, mealen, anana, babana öf deme, onları azarlama. Onlara tatlı söyle, onlara acıyarak alçak gönüllülük göster. Rabbim, onlar beni küçükken yetiştirdikleri gibi, sen de onlara merhamet et diye dua et, buyurulmuştur. İsra Suresi 26. Ayetinde mealen, akrabana, yolcuya, düşküne hakkını ver. Elindekini israf etme, buyurulmuştur. İsra Suresi 28. Ayetinde ise mealen, eğer fakirlere verecek şeyin yoksa, onlara bir şey veremeyeceksen, hiç olmazsa onlara tatlı söz söyle, buyurulmuştur. Taha suresinin 131. Ayetinde mealen, o kafirlerden, kendilerini imtihan etmek için bol bol rızke verdiğimiz kimselere bakma. Dünyalıkları onları azaba götürecektir, Rabbinin sana verdiği rızke, daha iyi ve daha devamlıdır, buyurulmuştur. Herkese lazım olan iman sayfa 461.